Ne?
Şimdi seninle maç edeceğiz oğlum.
Tamam.
Yenilen tatlıyı alır.
Evet.
Kabul mü değil mi?
Hayır, yüz
Tamam, bir anlaşalım, gel. Gel buraya otur bir dakika. Şimdi bak, tek kale maç. beş tane şut, beş golü atan yüz lirayı alır. Anlaştık mı?
Beş, beş bin lira.
beş milyar. beş milyar parayı nereden bulalım Ertuğrul biz?
Hayır, bankadan çekilirse tamam.
Tamam, bankadan çekeriz. Şimdi bak, birinci kural. Elle atmak yok. İkinci kural. Olmadı bir daha atacağım. Yok. Üçüncü kural. Yok işte ben kafa atacaktım. Yok işte ben ayağımla vuracaktım. Öyle bir şey yok. Direkt ayakla. Tamam mı?
Tamam.
Karan, oyuna karışmıyorsun. Yok Karan'a top geldi baba. Yok Karan'a top geldi baba. Yok ben bir daha, öyle bir şey yok. Beş tane şut hakkım var. İstediğin gibi. Ertuğrul, seninle tek kale maç yapacağız.
Ne? Tamam.
Beş şut atan kazanır.
Tamam.
Her istediğini yapacağız o golü atanın, tamam mı? Bak, birinci kural. Yok ben topu atacaktım. Karan geldi önüme, öyle bir şey yok. İkinci kural. Topu ayakla vuracaksın. Elle atmak yok. Üçüncü kural. Ya baba sen mızıktın işte ben bir... Öyle bir şey yok. Beş tane golü atan oyunu kazanır. Kabul mü? Bak şimdi. Oğlum. Şimdi sen oraya geçeceksin. Kale burası, tamam mı?
Tamam.
Bir dakika dur bir dakika.
Evet, tamam.
Kale burası. Buradaki delikten içeri sokacağız. Kapıdan içeri girecek top, tamam mı? Bak Ertuğrul söylüyorum. Baba işte ben atacaktım edecektim yok, tamam mı oğlum?
Tamam.
Bak mızıkmak yok. Söz mü?
Tamam, hadi şaşar.
Çak. O zaman ilk şuta ben başlayayım. Sen geç kaleye.
Hayır, burası benim.
Hayır sen geç kaleye.
Hayır.
Ben kaleye atacağım, kaleye.
Hayır, ben.
Direkt kaleye atacağım ben seni.
Hayır, ben televizyonda.
Hayır oğlum bak. Sen geç şimdi kaleye.
Hayır baba.
Ben sana at dediğim zaman atacaksın, tamam mı?
Baba sonra ben buraya.
Tamam. Geç kaleye.
Hayır.
Geç kaleye. Bak beş golü atan kazanır. Kabul mü?
Baba korkuyor.
Korkuyorsun. Ulan sen bir tavşan mısın, ayı mısın? Neden korkuyorsun?
Hadi.
Sen ne yapıyorsun orada?
Baba hadi.
Bak şimdi tamam, kaleye sen geçme.
Hayır hayır.
Ben o delikten sokmaya çalışacağım. beş şut atacağım. Tamam mı? Bakalım atabilecek miyiz? Atamadım. Getir. bir. Geç kaleye. Kale orası bak. Bir, kurtardın. At bana. At bana. Aa! Karan.
Gol oldu be.
Top nerede? Karan çıkar mısın oradan? Karan çıkar mısın?
Şamşıktır.
Atıyorum. Karan atıyorum. Olmadı.
Yes.
İki. Ya dur, maskeyi de takalım ki güçlü olalım ya.
Evet.
Ben Helly Label oldum.
Hadi yes.
Oh, Hulk. Ben de Helly Label.
Ölüyor sana.
Şimdi kaleye atıyorsun, tamam mı? Kaleye. Karan çık oradan. Geç arabaya bin, arabaya bin.
Tam çekil.
Karan arabaya bin babacığım. Karan araba sür. Hadi araba sür Karan.
Hadi çekil.
Düt düt yap. Kaleye atıyorsun, tamam mı? Kaleye. Ben sana at dedim, at. Ah! Olmadı. Bir. Ben yeniyorum.
Ben maske çıkacağım.
Çıkart. Ben yeniyorum.
Arkadaşlar iyi işte.
İyi izliyoruz. Hadi.
Seyirciler atarsa.
Hayır, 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 hayır. At hadi, at hadi. At hadi. Ertuğrul ne yaptın? Ne yaptın oğlum sen? Gel buraya, gel, gel. Annen görmesin. Gel çabuk gel, çabuk gel. Ertuğrul ne yaptın ama oğlum? Nereye atıyorsun? Kaleye at diyorum, tutuyorsun oraya. Buradaki televizyonu nasıl kırdın sen ya?
Can, o ne ses öyle?
Yok Duygu bir şey, top oynuyoruz.
Evet.
Sus. Annem duymasın. Hiç şaka yapmıyorum. Sus. Tamam yok ya. Top attı çocuk ya. Ama Ertuğrul nasıl yaptın? Az gel. Bak şimdi gel.
Baba. Baba.
Şşt.
Aa.
Bana bak şimdi. Ben annene diyeceğim ki kumandayı ver.
Aa.
Gülme bak, gülme.
Aa.
Annen görürse var ya bizi mahveder. Daha yeni aldık bu televizyonu Ertuğrul. Nasıl yaptık ya?
Yarışalım bakalım.
Dur bir dakika, dur dur.
Anne tamam bir şey yapmadık ya.
Ama Ertuğrul nasıl becerdin bunu? Ertuğrul bunu nasıl becerdin ya? Duygu! Televizyonun kumandası nerede?
İçeride.
Sus şimdi, sus. Sus sus. Sus annen gibi.
Ba.
Ne yapacağız biliyor musun? Bak şaka yapmıyorum oğlum. Bunu daha yeni aldık.
Ba.
Ama Ertuğrul topu oraya atacağını tutuyorsun, buraya atıyorsun oğlum.
Duygu. Duygu.
Efendim.
Ya bu televizyona ne oldu böyle?
Ne oldu?
Ekran alaca bulaca geliyor.
Bilmiyorum.
Bak.
Bir şey yoktu.
Duygu bir şey yoktu deme yani. Temizlik yaparken bir şey mi yaptın? Ne yaptın sen bu televizyona Duygu? He?
Anne yeni almıştık ya.
Silerken ne yaptın bu televizyona Duygu?
Anne daha yeni almıştık. Ne yaptın ya?
Ben daha televizyon televizyon almıyorum ha, haberin olsun, izleme.
Su vurdu gitti anne ya.
Annen sildi değil mi? Su mu vurdu buna?
Evet böyle su vurdu.
Ben televizyonu görmedim. Televizyonda hiçbir şey yoktu. Kanallardandır. Bakın antene falan bakın.
Duygu bakıyoruz da e- ekran iyice gitmiş.
Görmüyor musunuz?
Efendim.
Gel bir bak bak bu televizyona bak, gel bir.
Geliyorum.
Sonra deme sen yaptın, ben sana söyleyeyim bak ha. Hiçbir kanal çekmiyor Duygu.
Ne yaptınız bu televizyona?
Ver bak ben yapacağım ver.
Vallahi biz bir şey yapmadık.
Ay ne haliniz varsa görün ya.
Harbiden biz bir şey yapmadık Duygu yani, biz açtık televizyon izleyecektik Ertuğrul'la beraber.
Bak çalışmıyor anne bak.
Bak sadece ekran gidiyor, ekranı açıyoruz. Böyle ekran gibi biz yapmadık hiçbir şey.
Ama te- te- ama televizyon kırılmış.
Karan... He?
Yeni aldık anne beş yüz lira.
Ben Ay ben daha demin herhalde e, bir ses duydum. Televizyon mu kırıldı?
Hayır Duygu ya, ne televizyonu ya, lütfen ya.
Evet, o televizyonu
beş bin lira.
Sen silmişsin bugün, silerken
kırdınız.
Baba kaç lira baba?
demek ki. Ya bir dünya para verdik yani.
beş yüz bin lira ya.
Ertuğrul Çak anneyi kandırdık. Sakın ağzından hiçbir şey kaçırma, tamam mı? Bak yoksa var ya annenin gazabından kurtulamayız. Duygu tamam, bilmiyorum, ekran gitmiş artık, yapacak bir şey yok.
Ne haliniz varsa görün.
Tamam görürüz ne halimiz varsa. Ne yapacağız oğlum şimdi?
<laughs>
Bu inandı ama bunu biz nasıl yaptık yani? O topu böyle sen bir vurdun oradan.
Ama kaslar bıraktı.
Lanet olsun ya.
Baba ne yaptı?
Ben bir şey yapmadım. Attım topu sana, diyorum ki kaleye at. Tutuyorsun oraya atıyorsun Ertuğrul ya.